Yani burada e, Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu'ya e, hangi görevler düşüyor onu sorgulayabiliriz. Yani o yedi tane üst klasman hakemlerinin hepsine dokunmuş bir Merkez Hakem Kurulu Başkanı var. O seçimleri yapmış, onları yükseltmiş bir e, sorumlu. E, yani hakemler e, yanlış insanlar ama onları seçenler doğru insanlar mı mesela? Bu da sorgulanması, sorgulanması lazım. Yani çok farklı boyuttan ele alınması lazım bu konunun. Ancak ben hakemler e, nezdinde e, bu kadar büyük problem olacağını düşünmüyorum. Ama bu soruşturma ilerleyecek aldığımız e, bilgilere göre. Yani üç bin yedi yüz tane profesyonel futbolcu, iki yüz, iki yüzün üzerinde yönetici, masörüdür, malzemecisidir.
Tabii hakemlerle de sınırlı kalmayacak.
Oradan neler çıkacak açıkçası merakla bekliyorum. Yani e, kesinlikle üzerine gidilmesi gereken bir durum. Yani İngiltere'deki Hakem Komitesi Başkanı'yla konuştum. Mesela o diyor ki ya zaten Burçin diyor, bizim diyor çok net bir talimatımız vardır diyor. Biz ona şöyle deriz diyor. Yetişkin futbolunda görev alan bir hakem veya herhangi bir kişi, malzemeci dahil diyor, dünya üzerinde herhangi bir lige bahis yapamaz diyor. Yaparsa diyor uzaklaştırılır diyor. Ve ben diyor hiç hakemle karşılaşmadım görev yaptığım yıllarda.
Peki şu an e, UEFA ve FIFA gelişmeleri izliyor mu?
Tabii ki de.
Yoksa e, hayır hayır şu an aktif bir girişim, herhangi bir durum, müdahale yok galiba.
Tabii ki de. <clears throat> Ve yani Zorbay Küçük'ün, yani duyduğum kadarıyla Zorbay Küçük'e gelen bir maç geri alınmış mesela.
Hmm.
Şu anda maç vermezler FIFA hakemlerine.
Soruşturma devam ederken.
Aynen. Hemen yani ön, ön, onlar proaktif yaklaşırlar.
Peki.
Yani çok büyük yara aldı şu anda Türk hakemliği, özellikle Avrupa'da.
Haftanın hakemlerini soracağım. Yeniden döneceğim tabii ki oraya ama Serhan'dan da birkaç cümle alayım.
Aslında söyleyecek çok fazla bir şey yok.
Son gelişmelerle ilgili.
Gündem zaten belli.
Evet.
Gündem temiz eller operasyonu.
Hı hı.
Nerede temiz eller operasyonu? Futbolda temiz eller operasyonu. Tüm unsurlarıyla futbolumuzu ahlaki bir zemine ulaştırmak ve burada e, kötü iş yapanları ayırt etmek için yapılan bir operasyon. Sayın Cumhurbaşkanımız da e, bu operasyonu desteklediğini ve bununla ilgili açıklamalarını da gördük. E, zaten e, bahis işin içinden çıkılmaz bir taraflara kadar gitti. İllegal bahis aldı başını gitti. Yani burada e, işte hakemlerin bahis skandalına karışması da gerçekten çok feci. Ama tabii ki burada bir soruşturma başlatıldı ve soruşturmanın selahati açısından bence biraz daha beklemek lazım. Beklerken de soruşturmadaki o çarpıcı detayları da atlamamak gerekiyor. Çarpıcı detaylarla beraber isimleri çıkan hakemler var. İsimleri çıkan hakemler arasında kendilerini anlatmak isteyenler de var. İşte Zorbay Küçük dün gitti. Savcılığa ifade verdi kendisiyle ilgili. Ama başsavcılık da şöyle bir açıklama yaptı. Zorbay Küçük'ün buraya gelmesi bizim talebimiz doğrultusunda değil. Kendisi E, kendisi adına açılan iddia ettiği bir hesap için başvuru suç duyurusunda bulundu.
Suç duyurusu yaptı diye, evet.
Ya bence görmek lazım e, ama temiz ellerinde yapılması lazım. Bu operasyonda yapılması lazım. E, artık futbolumuzun sağlam zeminlere gitmesi lazım. İşte hakemleri biz e, güvenilmeyen bir mekanizma olarak e, tartışmaya gidiyorduk. Niye? Vermiş olduğu kararlar neticesinde. Ben de tartışıyordum, sen de tartışıyordun, hocam da tartışıyordu, bütün yorumcular tartışıyordu. Ama şimdi üstüne bir bahis girince daha da işinden çıkılmaz duruma gelindi. E, biliyorsun geçmiş dönemlerde yabancı hakem nerede, gelir mi falan diye konuşuyorduk. Ama şu anki geldiğimiz noktada hakemlerimize güvenimiz tamamen e, bert, e, yıkılmış vaziyette. Bilmiyorum işin içinden nasıl çıkacağız ama işin içinden çıkmak için e, suçların cezalanması gerekiyor. En yakın zamanda da bu cezayı alacaklarını düşünüyorum ben.
Peki. Şimdi haftanın e, hakemlerini bir kez daha hatırlayalım. Özellikle tabii iki dev mücadele var. Ligin on birinci haftasında oynanacak. Yarın saat yirmide Galatasaray-Trabzonspor mücadelesi. Cihan Aydın yönetecek bu karşılaşmayı ve pazar yirmide Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde de Ali Yılmaz düdük çalacak. Tabii Cihan Aydın tanıdığımız bildiğimiz bir e, hakem. Ali Yılmaz Gaziantep bölgesinin bir e, hakemi. E, derbide acaba nasıl bir performansı olacak? Tabii gözler üzerinde olacak. Burçin Keskin, bu atamaları nasıl yorumlamak lazım?
Hangisinden başlayayım Ezgi?
Hangisinde? İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz.
Şimdi o zaman Beşiktaş-Fenerbahçe maçından başlayayım hadi.
Tamam.
Şimdi Ali Yılmaz otuz bir yaşında Gaziantep'ten genç bir hakem ve e, gelecek vadeden bir hakem.
Hı hı.
Hatta ben Futbol Federasyonu'nda görevdeyken hakem gelişim kampları düzenlerdik. Bu U E F A'nın core projesi vardı. Center of Refereeing Excellence diye. Biz onu uyarlamıştık buraya. E, oraya katılan hakemlerden bir tanesiydi. Ve e, o zaman da zaten aslında olumlu izlenim bırakmıştı bende. Yani oturması, kalkması, arkadaşlarıyla ilişkisi, bunlar da önemlidir bir hakem için. Ve e, bu sezon açıkçası iyi de bir performansı var. Ancak e, bu hata, atamanın acayip yanlış olduğunu düşünüyorum ben.
Neden?
Çünkü e, Ali Yılmaz şimdiye kadar hiç Beşiktaş maçı yönetmedi ve ilk Beşiktaş maçı Beşiktaş-Fenerbahçe maçı. Bakın bu dünyanın hiçbir yerinde olmaz.
Hmm.
Bu tecrübede bir hakem böyle bir derbiye atanmaz. Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun almış olduğu büyük bir risktir bu. Şimdi hemen hafızamı ta- tazeleyeceğim. iki bin yirmi yirmi bir sezonu ben de o zaman görevliyim. Hakem gelişim danışmanıyım Futbol Federasyonu'nda ve Merkez Hakem Kurulu Başkanı Serdar Tatlı. O zaman da konuştuk, böyle işte biraz daha yeni yüzlere görev verelim tarzında bir yönetim felsefesi uyguluyordu Serdar Tatlı. O zamanlar da çıkış yapan iyi bir hakem vardı. Tugay Kaan Numanoğlu.
Evet.
Sahaya yakışıyor, futbolu biliyor, futbolcu bir aileden geliyor. Bir Galatasaray e, Alanya maçı yönetti, başarılıydı. Sonra bir Trabzonspor Kasımpaşa maçı yönetti, çok başarılıydı. onuncu hafta Fenerbahçe Beşiktaş maçı ve bir açıklandı. Hakem Tugay Kaan Numanoğlu.
Ben Serdar Başkan'ın yanına gittim, dedim hocam ya dedi çok iyi gidiyor dedi, risk alalım dedi. Ben dedim fazla risk aldık ama yani. Çünkü o zaman da Tugay Kaan Numanoğlu'nun o ilk Fenerbahçe maçıydı, ilk Beşiktaş maçıydı ve ilk maçı Fenerbahçe Beşiktaş ki seyircisiz bir derbiydi.
Hı hı.
Ve bakın o derbide çok büyük problemler çıktı. Hatırlarsın son dakika Joseph uçarak bir tekme atıyor. Ondan sonra Larin ikinci sarı kart görüyor falan. Ve Tugay Kaan Numanoğlu'nun çok iyi giden kariyeri bayağı büyük bir e, zedelenme yaşamıştı.
Yara aldı.
Ve kendisiyle de sonradan konuştuğumuzda tabii ki de hiç kimse istemiyor. En çok tabii kendisi üzülüyor ama e, şimdi bak, bakın e, hakeme maç atanmaz. Yani Ali Yılmaz'a bir maç atamamalıydı Futbol Feder- Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu. Maça hakem atanır. Fenerbahçe Beşiktaş maçının Beşiktaş Fenerbahçe maçının hakemi Ali Yılmaz olamaz. Ben çok riskli olduğunu düşünüyorum. Allah hakem şansı versin Ali Yılmaz'a başta, sonra da takımlara ama e,
Bunu daha önce Yasin Kol'a da yaptılar ama hocam.
yaptılar ama bu bak Yasin Kol yine de biraz daha tecrübeliydi Serhan.
Bir arkasında durdular. Daha sonra birkaç daha maç daha verdiler ve önemli maçların e, hocası olmaya başladı.
Durdular ama ben bunun çok büyük risk olduğunu düşünüyorum. Umarım e, çok sıkıntı yaşamaz.
Peki e, Galatasaray-Trabzonspor maçı Cihan Aydın. Orada da eleştiriler oldu açıklandıktan sonra.
Cihan Aydın, şimdi Cihan Aydın, Cihan Aydın açıkçası benim beklediğim bir atamaydı. Çünkü Cihan Aydın bu kategorinin artık tecrübelilerinden. Bu sezonda iyi performans gösteriyor. Ondan sonra o nedenle bu, bu atamaya çok fazla bir şey diyemeyiz. Sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi Cihan Aydın'ın da daha önce çevrim içi bir seminerde işte katıldığı yeğeninin bilgisayarında işte en büyük G S Mira Aydın diye bir e, isimle katılmış. Oradan çok darbe aldı. Yapmamalı mıydı? Evet. Yanlış. Yani biraz dikkat edersin. Yani muhtemelen e, normal e, Windows sistemiyle çalışan değil başka bir e, bilgisayarı vardı. Onları da değiştirmek bazen kolay değil. Bilgisayar e, e, böyle kurdu değil hakemler ne yazık ki. O nedenle girip çık bazen öyle sıkıntı yaşayabiliyorsun. Ama bu riski almaman gerekirdi. Ama bakın bu geçmişte kaldı. Yani bizi izleyenlere de söylüyorum artık hep oraya kalmıyor. O Galatasaraylı biri atanır mı falan. Hakemler Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı değildir.
Ama hocam Galatasaray değil ki. Heh. Aynen.